Gizli Aşk. Belki gelirim sana bu akşam, ürkek ve korkak. Küçük adımlarla çıkarım basamakları, usul usul tıklatırım kapını, ses çıkartmamaya çalışarak. Kalbim bir kılın üstünde atıyor gibi titrek. Konu komşu fark etmesin diye sakınarak. Tüm sesleri, geldiğimi yalnız sen anlayacak kadar kısarak. Hafifçe aç ne olur kapıyı. Azıcık arala yeter. Kıvrılıp girerim ben o daracık boşluktan. Hatta, hatta ayak uçlarıma basarak yürürüm. Korkma, zorda bırakmam seni. Sessiz sessiz öperim dudaklarını. Nefes bile almam soluksuz kalana kadar. Yerin kulağı var derler, ne olur ne olmaz. Beni boş ver, ya senin adın çıkarsa ben ne yaparım? İlanı aşka gerek yok, şaşalı törenlere. Seni sevdiğimi yalnız sen bil yeter. Sonra, sonra usul usul çıkar, gecede kaybolur giderim. Işıklardan uzak yürürüm sizin sokağa. Tek görüntü karanlık bir adam. Başı önde, yüzü belirsiz. Meçhul bir aşık gelmiş geçmiş sokaktan. Bir sen biliyorsun ya sana geldiğimi. Tek seni sevdiğimi biliyorsun ya. Ben de eminim kendimden nasıl olsa. Yalnız sen ve ben şahidiyiz bu aşkın. Gecenin karanlığı, bir de yürüdüğüm sokaklardaki ayak izleri.